Hepinize merhaba Kedi Gamer takipçileri. Bugün sizlerle Monster School Funny Cooking Challenge New Episode kanalda The, The Mayor. Ee, hemen izlemeye başlayalım. Bir dakika arkadaşlar, iki dakika işim çıktı, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, sadece iki daha iki saniyeliğine birini salona götürdüm, o kadar, hemen başlayalım, devam edelim.
Are you ready?
Hazır mısınız? İlk zombi. Evet efendim. Domuz, koyun, inek. Aha, fırın patladı. Mükemmel oldu. Ne? Ee, sıkıntı oldu galiba. Pişti mi? Beyin.
What the?
Hepimize lazım dermişçesine attı. Yazık, Noob'un beyni olmadığı için sindiremiyor ya. Diğerleri uyudu, Noob hala yiyor ya. Heh. Bitirdi sonunda. A artı artı C F. Tabii Noob hayatında daha böyle bir şeyler yemediği için lezzetli geliyordur. Teşekkür ediyor. Creeper sıradaki. Creeper geldi. Creeper. Sabah on oldu saat arkadaşlar. Creeper patlayacak Creeper. Aha. Hot dog yaptı. Hayret. Noob ilk defa hızlı yedi. Aa, hayret, ilk defa düşük not verdi. Evet efendim. İskelet. Evet efendim, geliyorum. Kemik atacak kesin. Çürük et. Balık, süt. Bir de gaz gözyaşı, demir, şeker. Evet. Ne dedim? Kemik çıkacak dedim mi? Hepsi bir kızar zaten, bir zahmet. Kendi kolunu sökseydin de verseydin. Şimdi bu ke- geçecek kesin. Zombi pigmen aynen bak. Tavuk, et, tavuk. Pişmiş tavuk, kurabiye. Ee, pişmiş domuz eti, bir de deri. Pizza yaptı. Evet, ışınlandı. Aha, kazandı Pigman.
Bir şey diyeceğim. Herobrine'ın önündeki pembe şey e, Slime Rancher'daki pembe slime'lardan değil mi? Onun orada ne işi var? Çakmak taşı, çakmak taşı. Bakın gördünüz mü? Zehirli cave spider. What? Z Z Z. Bana mı şey verdiniz? Slime koş. Kendisini attı direkt. Pişmiş slime yiyeceğiz. Slime Rancher yani. Pişmiş slime. Aa bak. Bak demek ki o oradaymış sabahtan beri. O yüzden oradaymış. Hata yapmışlar. En güzeli buydu bence. The best, nice, yummy. Noob her şey yummy.
Nice.
Ya. Guest. Son. Headshot dedi, kim sniperladı lan onu? <laughs> Yeah boy. Yummy. Ağzına tak. Headshot. Evet, sıradaki Nerf Allah. Herobrine öldü. Kaçın okuldan. Okul müdürü. Aa, ölmüş. Çaktırmayın, ben demedim. Sıçsaydın timsah. Bugün timsah pişireceğiz. Hayır efendim. Ben giderim. Ay altında kaldım patron, yavaş. Gaz hala gelmedi mi? Hepinizde bir timsah eksik. Ne? Sakin ol. Hepimizi öldürebilir. Al sen bana mı gülüyorsun? Bir de o, o timsah vursun bunu. Ah be. Süre tutuyorum, başladı. Hızlıca yapın yemeklerinizi. Pişmiş domuz eti, karpuz koydu. Timsah da içinde. Canlı lan o, insan bir başını keser yani. Aa, yirmiye gidiyorum. Oy.
Ne? No sindeiru. Nani? Direkt attı fırında, yakıyor. Bırak beni. Beni bırak. Timsahın anası ağladı. Wither Skeleton var ya. Bu çok özel güçlere sahip bu pezo. Hı? Zombiye bak. Enderman'in fırının içinde kuyruk pişiyor. Bu kimin timsahı? Herobrine bile bayıldı yani. Şu YouTube var ya. Reklamlarıdır, bir şeydir, zartıdır, zurtudur. Canımızı sıkıyor. Zombi Pigman ilk sen. Herhalde yapamayana kafasına nerf sıkacak. Snipe sıkacak. Bu nedir? Ee, timsah kafası sushi'si. O tamam. Okey diyor. Yedi. Çiğniyor. Yeğirdi pezevenk. Nice. İyi güzel. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Evet. Hayır. Not nice. Next slime. Oh. Ben ne yaptım bak. Bu nedir? Ee, timsah gözü. Lezzetli. Teşekkür ederim. Buna şimdi ne olacak? Hayır, bir şey olmadı. Sıradaki iskelet. Bok. What's this?
Uh, what do you mean?
Bok bile gülüyor ya. Yummy. <laughs> Lezzetli. Wither Skeleton geldi. What's this? Crocodile tail. Ne? Bekle. What's this? Grilled. Ee, ızgaralanmış timsah kuyruğu.
Nerf savaşı yapıyorlar. Matrix Creeper'a bak sen. What? Çık tak. Kaptan Amerika'dan ödünç mü çaldın? Ne yaptın? Headshot. Sen bana ha? Matrix Enderman. <laughs> Yeah boy. Herobrine geldi, kaçın beyler. Sen bir şuradan git oğlum, uçan tekme. Canavarlar Okulu. Bir Herobrine öğretmeni okula geldi ve bütün herkese headshot çekti. Hı? Pigman elinde bazuka vardı. Hoca içeride ne olacağını biliyordu. Herkesin kafasını çubukla vuracaktı.
Two, one.
Herobrine'in kafasına gelecek değil mi? Düşünüyoruz. Evet. Kapıya doğru gidiyor. Hello motherfucker. Dedim bir de ne göreyim. Dedim ananı s- What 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 herkes what? Kaç volt bir elektrik var? Ha ha ha. Herkes volt volt diyor da. Ay watt watt diyor da. Kaç watt bu elektrik kardeş? Anlayamadık. Happy glass. Mutlu bardak. Evet böyle böyle. Ha? Ne dedin ne dedin? Vay, oyunu Minecraft'ta yapmışlar. Arkadaşlar siz başlayın. Tamam, ben noob başlıyorum.
Easy.
Fizik kurallarına aykırı lan böyle bir şey. Nope.
Pro. Sıra Pro'da. Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi e, Sprout gizemli olarak gelecekmiş. Efsanevi değil. Bunu da hatırlatayım. YouTube'da birçok videosu var. Rosetman falan çekti. Bir sürü videosu var arkadaşlar. Oraya da bakabilirsiniz yani. Sıra Pro'da. Yeni de bölüm abi. Okay.
Easy. Easy.
Easy, easy. Şak şak şak. Hey, what happened? Hacker geliyor. No pro hacker. Hoş gel. Mission passed. Respect bro. Wither win. Her neyse arkadaşlar, bir video daha çektim. Bu gece bu, bunu izlemeden önce onu izleyebilirsiniz. Gülmeme challenge çektim. Bu videoyu da hemen şimdi yayınlayacağım. Görüşürüz. Hoşça